Sarıaslan içeri girdi, çok yüksekten bıraktı. İsabetli değil. Upshaw da çıkaramadı oradan. Peters bir hata. Cengizhan İvedi. Bir floater isabetli Cengizhan. İsabeti buldu altı Erman. Yiğitcan bir kez daha potaya gitti ama bu kez de Upshaw blokladı. Cengizhan İvedi potaya gidiyor. Basketi buldu. Bir de faul var. Cengizhan İvedi. Robert Upshaw yine tek ayak üstünde geri çekilerek atışı isabetli değil. Ama Cengizhan İvedi pota altında mücadele ederek topu kazandı ve basketi yaptı. Son 16 lig maçındaki 15. galibiyetini alıyor. Böylelikle Arel Üniversitesi Büyükçekmece Basketbol'sa üst üste 9. yenilgisini alıyor.
Andrews aldı yine. Süreyi kontrol etti Andrew Andrews. Cengizhan İvedi 3 sayılık atışı. Cengizhan İvedi'den de üçlük geliyor. Attı üçlüğü Cengiz.
Adına. Şimdi topu kazandı ev sahibi. Cengizhan çembere doğru gitti. Cengizhan basketi buluyor. 7-4. Metecan Birsen. Metecan atışı başarılı değil. Savunma reboundu. Arda uzun mesafeli bir top. Cengizhan basket faul. Amerikan futbol pası geldi. Mert bıraktı Cengizhan. Cengizhan İvedi çembere doğru giderken Onural topuna müdahale etti. Top bir şekilde tekrar Cengizhan'ı buldu ve Cengizhan İvedi bu kez basketi buldu. Rakip sahada baskı yine Pınar Karşıyaka'da. Cengizhan iki oyuncu arasında topla buluştu ve turnikeyle bitirdi. Böylece bu çeyrek
Birinci topu elinden kaçırdı. Potaya gitmeyi tercih etti. Ve isabet geliyor. Üniversitesi Büyükçekmece Cengizhan İvedi ilk bas. Cengizhan basketi atıyor. Yayının başında da bahsetmiştik.
tekrar Eldridge. Bu çeyrekte çok sayıda zorlama 3 sayılık girişim izledik. 3 sayılık basket Cengizhan'dan geldi. Cengizhan İvedi.
Bir anda tek pasla bomboş kaldı. Melih'in üçlüğü de kaçtı. Sonrasında Cengizhan İvedi çok hızlı çıkıyor. Cengizhan topu kaçırdı. Blok yemekten de kurtardı kendisini oradan.
Yani topu çembere, dribbling üzeri orta mesafeler.
Osiris Eldridge bir adım geri çıktı. Üçlüyü kaçırdı ama Upshaw orada hücum reboundunu alıyor. Asisti de yaptı Cengizhan İvedi'ye.
Upshaw çekti, aldı reboundu. Andrews şık sıyrıldı Emir'den. Pasını da aktarıyor. Cengizhan İvedi. Cengizhan üzerinden Poythress geçti adeta. Faulü almış.
Mert Çelep oyunda olacak misafir ekipte Deniz. Safolt'a, Safolt. Bunda da isabet yok. Hücum reboundu ve basket Cengizhan. Cengizhan İvedi'nin basketi.
Topları bitiren bir pozisyon mu derken Nick Johnson top kaybını yaptı. Andrews. Andrew Andrews bıraktı Cengizhan'a. Cengizhan İvedi turnikesi. 33.3 saniye.
Uğur. Uğur iyi gördü potu altını. İsabeti de buldu. Cengizhan İvedi. Hakan Demir tabii böyle bir kadroyu tercih etti. O genç oyuncularına da süre verdi. Mert ve Cengizhan ortaklığında sayı geliyor bu kez. Dışarıya Uğur. Yüksek posta Uğur Ortum üçlüyü gönderdi. İsabetli değil. Rebound mücadelesinde kazanan yine Cengizhan İvedi oldu. 104-80.
Mert Çelep de sırtı dönük kaldı. Mustafa isabeti buluyor. 99-60 oldu durum. Hemen karşılık geldi Cengizhan İvedi'den. Kaçırdı. Bomboş pozisyonda basketi yapamadı Jordan Morgan.
Bunu
Cengizhan İvedi. Cengizhan İvedi bir fake sonrasında bitirdi.
çok güzel bitirdi. Morgan'ın kaçırmasının tek sebebi topu tutamadı önce. <laughs> Elini
İsabetli değil. Arada kalan top Andrew Andrews'ta. Andrews indirdi içeri. Cengizhan İvedi çok çabuk kullandı. Cengizhan basketi buldu. Fark 11'e indi.
Andrews'dan da harika
Cengizhan. Cengizhan içeri yüklendi. Onur Alp savunuyordu onu. Cengizhan Onur Alp'in üstünden basketi buldu.
O da çok net bitirdi.
Şimdi Jared Jones karşısında Robert Upshaw, arkasında Doron Lamb var. Robert Upshaw pasını verdi. Zor pozisyonda Cengizhan basket atıyor.